Mısır piramitleri, insanlık tarihinin en etkileyici yapılarından biri olarak yüzyıllardır merak uyandırmaya devam ediyor. Piramitlerin inşası için on binlerce işçi, taş ustası ve mühendis, Nil Nehri'nin yakınındaki taş ocaklarından devasa kireç taşı bloklarını taşımak üzere bir araya geldi. Taş bloklar, büyük rampalar ve kızaklar kullanılarak piramitlerin inşa alanına taşındı. Araştırmalar işçilerin suyla ıslatılmış zeminde kaydırarak blokları daha kolay hareket ettirdiğini gösteriyor. Her bir blok özenle yerine yerleştirildi ve üst katlara taşınırken rampalar giderek yükseltildi. Piramitlerin yapımında matematiksel hassasiyet ve astronomik bilgiler de kullanıldı. Örneğin Giza piramidinin kenarları neredeyse kusursuz şekilde gerçek kuzeye bakacak şekilde hizalanmıştı. Tüm bu süreç hem dönemin teknolojik becerilerinin hem de toplumsal örgütlenmesinin muhteşem bir yansıması olarak kabul ediliyor. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.